Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün konumuz yine PCX. Neden PCX? PCX'lerimizde bir takım işlemler yapılıyor. Yetkili servislerde servis bakımı yapılıyor. Bizler de yapıyoruz. Varyatör bakımları yapılıyor. Bu motorumuzda 70.000 kilometrede ama en son 60 küsür bin kilometre önce yetkili serviste varyatör ve varyatör aksamıyla ilgili 15.000 liraya yakın para harcamış. Fakat motorda bir ses geldiğini söyledi. Biz de dedik ki bunun varyatör debriyajdan ses geliyor falan dedik arkadaşlar. Abi dedi oralar ben dedi bir ay önce dedi yaptırdım dedi. Elinde evrakları da var, iş emri vesaire. Öyle deyince biz de hiç müdahale etmedik. Dedik o zaman servise götür göster. Servise götürüp göstermiş. İşte varyatör değişecek demişler. Debriyaj değişecek, bir şeyler değişecek demişler. Ve ücret talebinde bulunmuşlar. Garantiye sokmamışlar. Motorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bize geldiğindeki sesi de göstereyim. Çalışıyor. Motorda gidiş, çekiş vesaire yok. Şimdi sökeceğiz. Bakalım civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak? Çünkü biz servis bakımlı, serviste işlem yaptırılan motorlara mümkün olduğu kadar işlem yapmıyoruz. Niye? Çünkü belli bir işlem yaptırıyorsun. Aradan 5-10 bin kilometre geçmiş. Bir sürü de para veriyorsun. Bunu nereye götürmen lazım? En son yaptırdığın yere götürmen lazım. Veya bizde bir işlem yaptırdın. 3-5 bin kilometre olmuş. Motorunda bir sorun var. Kime gelmen lazım? Bana gelmen lazım. Nitekim bugün mesela bir tane Aurora Maxi varyatörünü PCX'e çevirmişiz. Ama motorda aşırı derecede gaz yeme, rolanti üzerinde rolanti falan diye beni dün aramıştı. Dedim ki getir bir bakalım. Yani biz yaptığımız her işe garanti veriyoruz 10.000 kilometre. Ne olursa olsun. O da sabredememiş, kendi sökmüş, bilmem bir şey yapmış. Yok işte debriyajın sekmanını yanlış takmışsınız bilmem ne falan filan dedim kardeşim bir getir bir görelim. Ve nitekim bugün motoru getirdi, bir baktık ki motorda gaz kelebeği arızası var. Debriyaja hiç alakası yok, varyatörle alakası yok. Söktük, bak öyle olduğu halde söktük, 5 kuruş para almadık ve o da anladı hatasını, gitti. Şimdi bu motorda da mesela debriyajla ilgili 13.000 liraya yakın bir masraf yapılmış. Arka varyatör kasnağı vesaire iş emri de var. Servis ismi vermek istemiyorum. Onlar kendini iyi bilir veya arkadaş nereye yaptırdı ben de bilmiyorum. Elinde iş emri de var. Şimdi sökeceğiz. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Yani burada şunu demek istiyorum. Hani servis garantisi adı altında servislere gidiliyor ya. Demek ki yaptıkları işe de garanti vermiyorlar.
Motora da garanti vermiyorlar. Ondan dolayı da işte insanlar bize diyor ki abi 1000 kilometre yaptırıyorum, ondan sonra bir daha servise uğramıyorum diyor. Bunları da yorumlara yazın. Bizim burada kesinlikle hiçbir servisi karalama, hiçbir servise karşı art niyetimiz yok. İşini düzgün yapar. Ciddi anlamda servislerimiz de var. Onları da buradan takdir ediyorum. En son bizim videolarımızı seyredip hava filtrelerine önem göstermeye başladılar. Filtreleri falan değiştirdiler ama değiştirdik deyip de değiştirilmemiş parçalar çıkıyor. Biz de işte burada hani bir deşifre programı gibi oluyor ama kesinlikle isim vermiyoruz. Şimdi burada debriyajı sökeceğim ben, varyatörü sökeceğim. Arkadaşın elinde iş emri var. Acaba gerçekten o parçalar değişmiş mi, değişmemiş mi? Burada hep beraber göreceğiz. Hem iş emrinden parçalar okuyacağım hem de çıkan parçaları göstereceğim. Sizin takdirinize bırakıyorum. Eğer 8-10 binde o parçalar yıpranıyor mu, yıpranmıyor mu veya neden yıpranıyor onu çözmeye çalışacağız. Videomuz devam edecek. Lifte kal. Evet arkadaşlar, varyatörden harıl hurul barıl vurul ses geliyor. Servis bakımlı bir motor arkadaşlar. 60 bin kilometreye kadar bir servise gitmiş. 60 binden sonra başka bir servisi denemeye kalkmış. O servisten sonra da daha 10 bin kilometre olmamış. Bakalım ne çıkacak. Varyatörü söküyoruz. Bak şurada vida yok. Bak bir tane vida takılmamış. Bu vida takılmamış. Onu da söyleyeyim. Burada vida yok. Bakalım motorumuzda ne çıkacak. Ben de merak ediyorum. Çünkü bayağı bir değişik bir sesler var. İnşallah basit bir şeydir de hallederiz. Yani serviste 10-15 lira harcadığına değmiştir belki. Ciddi anlamda farklı bir şey çıkabilir. Onun için sökünce belli olur. Niye çıkmıyor lan? Abo. Değişik bir sıkışma var. Buralara cıvata takmıyorlar. Buradan su giriyor vesaire giriyor. Korozyon oluyor.
Abi orası.
Bir şeyler olabiliyor. Onlara da dikkat edeceğiz. Kapak çıkmıyor. Kapak nasıl bir sıkıştırmış. Kapak çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, sacı, şuradaki sacı araya mı sıkıştırmışlar, ne yapmışlar bir bakalım.
Nerede değişti senin?
Evet.
Sende abi. Arka bundan sıkıntı var ya bunun içi.
Oo.
Sonra burada abi işte kanalda taktı. Hı.
Neler var bakalım. Evet. Sacı nasıl hacamat etmişler bak, görüyor musun?
Sonra abi arka ses geliyor. Sonra bunu taktım.
Sacı
Durdu, bunu taktım.
araya sıkıştırmışlar şu sacı. Bak burada vidadan da belli. Bak şurada buradan yukarıda kalmış.
Ne?
Şu sacı araya sıkıştırma ve şuranın da civatası yok.
Başka?
Şimdi varyatörlere bir bakacağız. İş emrine bakılırsa kayış değişmiş, bagalar değişmiş, ön varyatör pervanesi değişmiş, arka varyatör sabit kasnak, hareketli kasnak hepsi değişmiş.
Zaten değiştirmiyor. Değişmeyen tek şu bu mu abi? Bunu değiştirmedim siz.
Şimdi bakalım arka varyatörümüz ne durumda?
Ha onun 68 diyor. Ha?
İlk önce ön varyatöre bakalım.
Her şeyi komple değiştirdim işte. Bir tek şu değiştirdim. Gerek yok mu? Nerede
Bu ne ya? Resmen yanmış ya.
Abi onu oturtmadan takmışlar herhalde.
Bakacağız. Ön varyatör.
Ses çıkıyor diye yapmışlar.
Kayışa bak ya. Kirpas içinde. Yeni değişmiş sözde kayış ama önemli değil. Şimdi debriyaj bitmiş bak. Balata bitmiş. Varyatör bak yarım açık kalıyor. Aha. Varyatörde boşluk var bak. Görüyor musun? Bak. Varyatör dağılmış yani, boşluk var. Ama bu yeni değişti görünüyor sabit kasnak. Şuraya bak, pas. Pas içerisinde. Şöyle tutalım. Değişik bir ses var ama şu bozuk. Varyatör bozuk ama bu nasıl yeni değişmiş ya? Bir ayda bu bozulur mu? Şu da bagalar vesaireler. Bu da pas içinde. Orta burçta bak milimetrik boşluk var ama kısmen idare eder. Bu da yıpranmış bayağı bir. Yani bütün sıkıntı şunda. Şu tasla bak. Tasın içi pislik içinde yanmış. Varyatör küften, pastan. Bak görüyor musun? Direkt bozuk. Onu bir söküp bir bakalım.
Şimdi normalde bu parçalar yeni takıldı görünüyor. Bir ay önce takılmış. Şimdi bakacağız. Ondan sonra bana diyorlar ki niye abudumun gazı diyorsun? Ah. Bakalım ne çıkacak. Debriyaj bitik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Debriyaj tamamen bitmiş. Hadi bunu geç. Şuna bak. 10.000 kilometre önce varyatör bakımı yapılarak şu parçalar değişti görünüyor iş emrinde. İş emri yanında mı? Onu bana bir versen hocam ya. İş emri yanında mı?
Ben de.
Onu bir bakayım bir neler değişmiş. Hem takipçilerimiz bilsin. Evet arkadaşlar, gerçek tamir bakım videoları, gerçek yapılıp da yapılmayan işlemler. İşte biz sibop ayarını söylemiştik. Yapılmadığı halde boşa para alıyorlar vesaire. Bu gerçekler dururken bir de varyatörle ilgili gerçekler ortaya çıktı. Biz 10.000 kilometrede varyatör bakımı yaptığımız zaman adam yeri geliyor 20.000 kilometre biniyor, bize uğramıyor. Her 10.000'de varyatör bakımı yaptıranı 40-50 bin kilometre biz kendimiz garanti veriyoruz. Bu motor arkadaşın deyişine göre 10.000 kilometre önce 13 milyar para harcamış varyatörüne. O parayı harcadıktan sonra bu hale almış. Ya bu varyatör bunun değil ya da bu varyatöre bir işlem yapılmamış yani. Şuna bak. Bak açılıyor, geri kapanıyor. Şimdi neler değişmiş iş emrinden bakacak olursak arkadaşlar. Şöyle arka fren balatası değişmiş. Ön fren balatası değişmiş. Honda orijinal motor yağı olmuş. Diferansiyel yağı değişmiş. Hava filtresi değişmiş. Ön varyatör tahrik tırnağı değişmiş. Tahrik tırnağı dediği şunlar. Değişmiş. Tahrik kayışı değişmiş şu. Arka varyatör hareketli kasnak bir adet değişmiş. 2 milyar 420 artı KDV 200 400 o 3 milyar. 3 milyar bir tarafı değişmiş. Arka varyatör hareketli kasnak. Face set moble sabit kasnak yani. 1 milyar 500 de o. Bak şu ikisi de değişmiş görünüyor. Şu 3 milyar, şu da 2 milyara yakında buna para alınmış. Toplam 5 milyar bu ikisi yemiş. Peki bunun keçeleri meçeleri hepsi nerede? Keçe bile yok bak. Keçe bile yok. Madem bunu değiştirdin, keçesi nerede? Yani hurdadan sanki bir şey takılmış gibi duruyor. Yani 10.000 kilometrede arkadaşlar şu sıfır parça 10.000 kilometrede bu hale gelir mi? Şöyle.
Boşluğa bak. Bu çöp. Direkt çöp. Ondan sonra yani gerçek iş emri var. Yani burada gerçekleri konuşuyoruz arkadaşlar. Sakın kimse yanlış anlamasın. Bizim amacımız hiçbir servisi vesaireyi kötülemek değil. İşini düzgün yapan illaki var ama bir şeylerin ortaya çıkması gerekiyor. Yani bu bir değil iki değil arkadaşlar. Günde kaç tane bana böyle vaka geliyor. Çoğuna bakmıyorum. Git serviste hallettir diye. Bu arkadaşa da dedim. Bunda acayip sesler var. Varyatör bozuk olabilir. Arkadaş da dedi ki yani varyatör bakımına geldi bana. Ben de dedim ki varyatör bakımı yapmadan önce bir kontrol edelim. Ha gördünüz motorda nasıl ses var. O sesi duyunca dedim ki bunda parça da isteyebilir. Dedi durumum sıkıntılı abi, ne tutar falan, sökmeden belli olmaz dedi. Ve elinde iş emrini gösterdi bana. Bak burada iş emrinde hepsi yazıyor. Bir ay önce dedi ben varyatörle ilgili her şeyi değiştirdim ustam dedi. Sadece bir bakım yapalım, bu düzelir mi falan. Ben dedim bu düzelmez. Bunu o zaman götürdüğün yere götür. Garantiden işlem yaptır. Ve nitekim gitmiş. Peki ne dediler hocam size?
Abi dedi bir ayda normaldir bu şekilde olması. Bir ayda bunun bu şekilde olması normaldir dedi. Çünkü sen yük falan taşıyorsun dedi.
Ne yükü taşıyorum mesela, şey mi, kamyonet?
O şekilde gönderiyorsun. Yük olarak da yemek taşıyorum.
Tam ne taşırsan taşı yani, bu varyatör kayışı açıyor bırakıyor. Bu normalde senin motorun kilometresinde bakımsızlıktan bu hale gelmiş.
Evet.
Yani normalde her 10.000 kilometrede bir varyatör bakımı yapılsa zaten bu kasnaklara hiçbir şey olmaz. Yani demek ki sen peki 60.000 kilometreye kadar dışarıda mı yaptırdın? Nerede yapıldı bunu?
Hepsi serviste yaptım.
Farklı farklı servislerde yaptırdın.
Hepsi bir serviste yaptım. Sonra ikinci servise gittim. İsim vermiyor.
Yani o bu burada eğer servise gittiyse her 10.000'de varyatör bakımı yaptıysa bu parçaya yine bir şey olmaması lazım. Demek ki bu parça hiç değişilmemiş, hiç bakım yapılmamış. Yani gittiği hiçbir yer buna bakım yapmamış, söküp takmamış bile demek ki. En son 60 binden sonra başka bir servise gittin.
Evet.
Şu an motor 70 binde, 60 binde servise gidince de bu parçalar şu an iş emrine bakacak olursak ikisi de yenilenmiş arkadaşlar. Sıfır takılmış görünüyor. Peki 10.000 kilometrede bu parça böyle mi çıkar sizce? Ben size soruyorum yani. Hadi. Yani bunu ben uydurmuyorum.
Erdal.
Gerçek hikaye, gerçek olay. Bir de mesela ben daha önce videoları da çekiyordum. Kesinlikle kimseden iş emrini ver göreyim falan demezdim. Bunda özellikle dedim. Niye dedim? Servislerle sıkıntı yaşıyoruz. Ustam sen video çekiyorsun, bizi işte deşifre ediyorsun. Oradan buradan arayan var. Bana İstanbul'dan da geliyor, İzmir'den de geliyor, Antalya'dan da geliyor. Ben Ankara'dayım ama illa Ankara'daki servislerden geliyor diye bir şey yok. Başka servislerden de geliyor. 2 gün önce de söktüğüm videoda gördünüz adam plakalığı nasıl takmış mesela yetkili servis. Onun da varyatör bakımını biz yaptık. Hatta lastik yönünü ters takmış. Onu videoya ekleyemedim. Tekrar lastiğini de değiştirdik. Adam 3-5 milyar para harcadı gitti. Niye harcadı? Servisin hatalarını düzelttik. Daha önce gelenlerde de Sibop ayarından kaçanlar geldi. Sibop ayarı yapılacak denilmiş. Sabah bırak akşam al denilmiş. Çocuk yaptırmadan buraya geldi.
Yani bunları video çekiyoruz. Biz burada insanları uyandırıyoruz. Yani motora binmekten keyif alın diye. Yoksa bu adam bu motorla paketçilik yapıyor. O zaman her 10 binde bir, o zaman 13 milyar para harcasın. O zaman ne yapacak? Bu adam bir ayda 10 bin yapıyor. Öbür masraflarıyla beraber aldığı parayı motora versin. O zaman PCX'e binmenin anlamı ne? Ondan sonra insanlar diyor ki ya PCX'te iyi diyorsun ama parçası pahalı, şu oluyor bu oluyor. Kardeşim işte böyle yaparlarsa insanı PCX'ten soğutuyorlar yani. Bizim amacımız kesinlikle servisleri kötülemek, karalamak değil. Ben de yetkili servis elemanıyım. Ben de zamanında teknisyen ustabaşılığı yaptım. Fakat yaptığım her işin arkasında durdum ve hiçbir işimden de kolay kolay bir şikayet gelmedi. Aksine ben serviste çalışırken geçmiş dönemden Honda Türkiye'de bizi izliyor. Herkes izliyor, seyretsin. Hep 100 puan aldırdım. Niye? Herkes benden memnundu. Niye? İşimi düzgün yapıyordum. Şimdi bu adam, ben servis personeli olsam bunu bu şekilde bu adamı göndermem ki ben. Peki bunu bu şekilde gönderdiler. Bu servisin hiç mi denetimi, yönetimi yok, hiç mi usta eğiticisi yok, hiç mi kontrol yok? Demek ki kontrolsüz güç var. Yani orada da öyle bir durum var. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Şu parça eğer gerçekten yeni takıldıysa, 10.000 kilometre sonra böyle olduysa bunun garantiden değişmesi gerekiyor. Eğer bu garantiden değişmiyorsa o zaman insanlar motorlarını hiç servise götürmesin. Ne gereği var? Böyle bir durum oluşuyor. Ama biz de hala diyoruz ki servislere gidin, işlerinizi servislerde yaptırın. Dışarıda belki sıkıntı yaşarsınız, biz sanki birine yetişelim yani. Böyle bir durum var. Ama şimdi burada bu arkadaş 13 milyar para harcamış. Şimdi tekrar 10 bin liraya yakın bir para harcayacak. O zaman da diyorlar ki ya Ruhi Usta sen çok pahalı yapıyorsun. Sen servisten de pahalısın. Ya servisten pahalı değilim arkadaşım. Servis bunu değiştirmeden parayı almış, cebine koymuş. Ne güzel İstanbul. Ben değiştirerek yapıyorum. Emek harcıyorum. Servis sibop ayarı yapmıyor, para alıyor. Biz hiç yapmıyoruz, para almıyoruz. Öyle bir durum var. Ben bana gelenlere şu an yine tekrarlıyorum. Her 10 binde bana detaylı varyatör bakımına gelene 50 bin kilometre ben kendim garanti veriyorum. Bana detaylı varyatör bakımına geldi. 50 bin kilometre içerisinde şu parça böyle olsun cebimden takıyorum. Örnek veriyorum. Sibop ayarından dolayı bir sıkıntı yaşasın, kendim karşılıyorum. Yani biz her 10 binde bir garantimizi vermeye hala devam edeceğiz arkadaşlar. Biz izlemeye devam edelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.